Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün iki YouTube'cu bir, bir, birbirliyiz.
Bugün
Yani e, siz de biliyorsunuzdur inşallah.
evet.
Zeynep Ece'nin kanalını söylesene kanka. Unutmasınlar.
Neyi?
Kanalın adını söyle. Bilmiyorlar ya.
Arkadaşlar, sınıf arkadaşım yani Esilya canım işkonun kanalının ismi ESİLYA NIN DÜNYASI arkadaşlar.
İşte.
Lütfen abone olun. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çekimi kız olup insanları trolleyeceğiz. Bravo!
<laughs> Arkadaşlar ama bu ama arkadaşlar bu beş dakika olacak çünkü ben gece çekiyorum.
Arkadaşlar.
Şu an gece, onun için çok çekemeyeceğim ama söz veriyorum part iki gelecek. Bunun için azıcık bekleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Yarını bekleyeceksiniz. Yarının olduğunda mutlaka çekeceğiz. Ee, toplantıda yapabiliriz.
Evet.
Ben toplantı yapacağım an Esilya'nın dünyasına girin. Yarın girin, belki yapmış olabilirim. Yazacağım. Ee, yaparsam yani yarın girin siz bakın, e, yaparım belki, karar vereceğim yarın. Çünkü çok işim var. Ödevlerimi de yapmadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Onun için e, acele etmemiz lazım.
Ya zaten Esilya'cığım bugün günlerden, Esilya'cığım zaten bugün günlerden cuma, yapmayabilirsin, yarın yapabilirsin.
An- uyumam lazım. Ve arkadaşlar pazartesi bizim çok işimiz olacağı için hiç video çekemeyiz. Yani üçüncü, dördüncü falan gelmeyecek ama belki çekebiliriz. Yani üçüncü part, dördüncü part falan gelir.
Evet arkadaşlar, uzatmadan artık videoya geçiyoruz.
Arkadaşlar bu arada video on, onuncu partta bitiyor arkadaşlar, söyleyeyim. O zaman başlayalım hadi. Gel başlıyoruz.
Şu an iki dakika bitiyor. Bir dakika ben hemen dansımı şey yapayım.
Hemen hazırlanmamız lazım çünkü benim annem biraz sonra yat diyecek. Onun için hemen hazırlanmamız lazım arkadaşlar. Ben normalde çok video çekiyorum biliyorsunuz. YouTube kanalımda yüz falanlarda.
Esilya.
Ben fakir arabası alacağım bir dakika. Neredesin kanka?
Videoyu durdurdum, beni kapatmam lazım.
Arkadaşlar işte. Ne oldu kankim? Neyse arkadaşlar kapattı. Ben de biraz sonra kapatırım. Kankamsız devam edeceğim.
Arkadaşlar ben, ben biraz sonra kapatmam lazım bu arada. Söyleyeyim, çok az kaldı zamanım. Bir dakika falan. Hemen. Herkese arkadaşlar pick me diyeceğim. Bakalım ne diyecekler. Arkadaşlar şimdi ben herkesi kandıracağım. Ben Esilya'nın Hmm, şimdi ne desem? Dur, bunları demeyeceğim. Çünkü bunlar bilinmeyenler. Ay başka bir şey diyeceğim. Hmm, kim var ki? Dur bunları diyeyim. Hemen merhaba diyelim. Merhaba. Merhaba. Burada küfür ediyorlar ama bir şey olmaz. Merhaba. Merhaba yazarım buna diyelim. Abi, duyuyorsunuz mu beni? Merhaba. Merhaba. Abi duy beni, duy, duy. Onun için gidiyorum. Oh, sizin duyacağınız yok. Dur bir dakika arkadaşlar. Şunun bir karakterine bakmak istiyorum. Bunun yüzü nasıl? Merak ettim. Bunun yüzü yok ki. Merhaba, merhaba. Tamam. Ya uf. Herkes çıktı maşallah. Kaç kişi kalmışız? O bayağı var. Aa, kankam girdi. Durun arkadaşlar, kankam girmiş. Buradaymış zaten de. Yanlış yaptım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bunları okumayalım. Okumayalım yoksa <laughs> kanka hala okutturma. Okuttur anam anam. Anam. Dur. Kanka izleyici... Hemen şuradan söylemek istiyorum. Kanka izleyiciler var şu an. Hemen bunları okutturma. Oh my god. Arkadaşlar kankam değildi. Dur. Diğerine de söyleyeyim. Kanka videodayız. Kanka videodayız. Ee, evet. Ne diyeceksin kanka? Ee, e, yazdı, gerisini yazmıyor arkadaşlar. Sen de gel yazacağım. Dur. Dur abi dur. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de. Sen de gel tatlım, sen de gel. İki kankam olduğu için şu an çok karışık. Kanka video. Kanka videodayız lütfen. Kanka videodayız lütfen. İşte ama. Dur bir. Hadi kabul et. Seni bekliyoruz. Hadi kabul etmeni bekliyoruz. Yok ben Ayşe Batas Bat. Ben Bat Ayşe Batas Bat. Gerisi yok. Küsmi. Küsmi. Kaç kişi kaldık dur. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Ben kendim yapmak zorundayım. Neyse. Kimse yok ki abi yani. Kimse yok. Kime yapayım ben? Kime, kime yapayım? Kendim çekeyim bari. Arkadaşlar ben gider. Arkadaşlar part bir bitti. Part iki gelecek. Bay bay.